Şimdi size otomatik kelepçe makinesinin bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Rulo halindeki şerit saç, önce iki top arasında izlenir. Ekstra bir motorlu rulo açıcıya gerek yoktur, çünkü iz yapma kalıpları bu görevi yapmaktadır. Sacın switch'e değmesiyle, hidrolik piston harekete geçer ve kalıplar kelepçe saçını hem keser hem de aynı anda büker. Tüm bu anlattıklarım bir saniyeden daha kısa bir sürede gerçekleşir. İşleme başlamadan önce counter ayarlanır. Böylece istediğiniz adetteki bükülmüş, üretime hazır kelepçe sacı tıkır tıkır üretilir. Makine çalışmaya başladıktan sonra işçiye ihtiyaç yoktur. Karşısında zevkle çayınızı yudumlayarak izleyebilirsiniz. 2379 Alman çeliği kullanılan kalıplar, ısıl işlem görmüş, sertleştirilmiş ve çift menevişlidir. Uzun ömürlüdür. 4 farklı boyda kelepçe üretebilmek için gerekli tüm kalıplar makineyle birlikte standart olarak gelmektedir. Sağlam çelik konstrüksiyon gövdenin üzerine kurulan bu sistem sayesinde kalın malzemeleri, mesela 2 milim et kalınlığı olan kelepçeleri üretebilirsiniz. Eğer sevdiğiniz bir renk varsa, makineyi istediğiniz renge ücretsiz olarak boyuyoruz. Nakliye esnasında makineniz zarar görmesin. Çelik kafes uluslararası nakliyede ücretsiz. Motor koruma devresi makine ile birlikte standart olarak sunulmaktadır. Aynı zamanda makinede acil durumlar için acil butonu da bulunmaktadır. Siz de rakiplerinizden öne geçmek, tasarım harikası bu makine hakkında bilgi almak, piyasada fark yaratmak istiyorsanız, kelepçe üretim işlemini otomatik olarak yapabilen KLP01 modeliyle karınızı arttırın. Şimdi bizimle iletişime geçin. Hemen teklif isteyin.